Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'de ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Kokteyl bardakları var. Şöyle bir göstereyim. Boriskat Titanic meşrubat bardakları ve kokteyl bardağı olarak geçiyor. Evet, böyle bir göstereyim. Bunların fiyatları 59 lira 50 kuruş fiyatları. Renkli çerezlikler ve sunum tabaklarını da göstereyim. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş fiyatları. Şöyle dikdörtgen ve şöyle kaseleri var. Onların da fiyatları 49 lira 50 kuruş. Ve burada daha küçük boy kaseler var. Çerezlik olarak da geçiyor. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş fiyatları. Ve boncuk tabaklar var. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Ve kavanozlar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Renga markasının fiyatı 99 lira 50 kuruş. Ve Vip Ahmet ürünleri zeytinlik ve turşuluklar. Fiyatları ise 149 lira. Contalı saklama kapları fiyatları 129 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Gondol markasının yemek kapları iki katlı, fiyatları 149 lira. Ve üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Ve dikdörtgen olanları da var. Onları da bir göstereyim. Kapak renkleri değişiyor. Bambu çerezlikler hem kare hem yuvarlak olanları. Fiyatları 149 lira. Renkli bambu kapaklı bardaklar fiyatları ise 169 lira. Pipetli ikili bardaklar fiyatları ise 169 lira. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Şöyle de bardağı var. İkili latte bardakları fiyatları ise 149 lira. Boriskat kupa bardakları fiyatları 84 lira 50 kuruş. Bunlar 500 milimlik oluyor. Boriskat kaseler fiyatları 149 lira. Onu da göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da altılı pasta tabakları fiyatları 279 lira.
Altılı olarak satılıyor. Evet, mataralar var. Göstereyim. Bunların da fiyatları 139 lira. İki farklı renk seçenekleri ve damacanalar var. Fiyatları 149 lira. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin pasta tabakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 200 lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ve Luminak markasının tabakları var. Şöyle kasesi ve tabak çeşitleri var. Pasta tabağı var. Şöyle pasta tabağı. Bunlar tane fiyatları 55 lira. Kaseler de aynı. Yemek tabakları ve servis tabağı da aynı şekilde. Fiyatları ise 55 lira tane fiyatı. Evet, büyük boy kase var Paşabahçe'nin. Bunların da fiyatları 59 lira 50 kuruş. Ve burada cam limonluklar var. Onları da göstereyim. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Ve harfli borosikat kupa bardakları var. Fiyatları ise bunların da 49 lira 50 kuruş. Ve burada borosikat kupa bardakları. Bunların da fiyatları 39 lira 50 kuruş. Ve burada cam kavanozlar var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Ve ikili şöyle göstereyim. Kupa, çay bardakları var. Onların da fiyatları 149 lira. Bunlar bambu tabaklı oluyor. Şöyle. Evet, bunlar da böyle ürünler ikili olarak satılıyor. Tabii ki bunlar da fiyatları da 149 lira. Evet, burada da Pirke markasının şef bıçakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 399 lira. Ve patiseri tatlı sunumluklar var. Böyle 3 katlı. Fiyatları ise 239 lira. Ve bu renkli bardak, kupa bardakları var. Pipetli. Onları da göstereyim. Fiyatları 169 lira. Evet, bunlar da şöyle bayağı büyükmüş. Pipetleri de içinde tabii ki. 2 adet de pipetleri var böyle. Şöyle farklı renkleri var. Fiyatları da dediğim gibi 169 lira. Evet, ikili latte bardakları da var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları 149 lira. Bunlar da Ürünler bu şekilde. İkili tepsili oluyor bunlar da böyle. Fiyatları da 149 lira. Evet, burada da şöyle kahve kavanoz setleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 99 lira 50 kuruş fiyatları. Ama böyle farklı kapak renkleri var. Dünya markasının plastik kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş ve böyle kare olanlar da var. Ve burada büyük ev tipi bıçak bileyicileri var. Fiyatları 159 lira. Pratik markasının. Ve burada badya seti var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 69 lira 50 kuruş. En büyüğü 5 litre, 4,5 ve 2,70 olarak var. Evet, burada da kilitli saklama kapları var. Şöyle. Fiyatları ise bunların 109 lira. Şöyle bir göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Fiyatları ise 109 lira. Evet, burada da böyle saklama kapları var. Bunlar da tane fiyatı iki bölmeli oluyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Onları da göstereyim. Bunlar da böyle saklama kapları. Evet, bunlar da gayet güzelmiş, böyle ikili olarak satılıyor. Evet, burada da silikon gereçler var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Bundan da tane fiyatı oluyor. Şöyle fırçası, spatulası, kaşığı, bunlar şekilde ve pastacılık ürünleri var. Fiyatları ise bunların 39 lira 50 kuruş. Bakalım başka. Şöyle ölçü kapları var. Şöyle dikdörtgen olanı var. Fiyatları 39 lira 50 kuruş. Yok markasının üçlü makas seti var. Fiyatları ise 109 lira. Ve saklama kapları var böyle küçük. Fiyatları ise 5,5 lira. Ve ikili saklama kabı var. Fiyatları 35 lira. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Ve burada yuvarlak tepsiler var. Onu da göstereyim. Bunlar da böyle ürünler, fiyatları 39 lira 50 kuruş. Şöyle pembe tonlarında olanı da var. Fiyat 39 lira 50 kuruş. 23 santim çapında yemek kabı var ikili. Fiyatları ise bunların da 149 lira. Ahşap sosluklar var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bunları da bir göstereyim.
Bunlar da altılı olarak fiyatları ise bunların 99 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Üçlü olarak satılıyor bunlardan. Onu da göstereyim. Nova su meşrubat bardakları fiyatları 139 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor ve su bardakları var. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 129 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve çay bardakları var. Bunları da şöyle bir göstereyim. Bunlar da 119 lira. Evet, burada kampanyalı çay bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Evet, bunlar da ikincisi %50 indirim. İkili alımlarda 111 lira 75 kuruşa düşmüş. Normalde 149 lira fiyatları. Böyle ikinci alımda fiyatları bu şekilde düşüyor. Evet, silikon fırçalar var. Tuvalet fırçaları. İki farklı renk seçeneği var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle katlanabilir plastik mikser kabı var. Kapaklı oluyor bu da. Fiyatları 99 lira 50 kuruş. Salata kasesi var set olarak. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise 149 lira. Ve burada şöyle ikili saklama kapları var. Vakumlu oluyor. Fiyatları ise 149 lira. Ve burada şöyle üçlü saklama kapları var. Yuvarlak, fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Bunlarda iki farklı renk seçeneği var. Evet, burada da şöyle soft klozet takımı var. Bunu da göstereyim. Paspas ikili. Fiyatları ise bunların 349 lira. Bu da gayet yumuşak. Şöyle altları da silikonlu oluyor. Evet, mutfak rendesi var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş ve renkli şöyle kulplu damacanalar var. Onların da fiyatları 149 lira. Papilla'nın şöyle wok tavası var. Bu da bayağı büyükmüş. Şöyle göstereyim. 28 santim çapında. Fiyatı 379 lira. Ve burada Vinaldi tavalar var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 300 lira. Bunlar da şöyle Evet, Papila markasının da şöyle çift taraflı balık tavası var. Onu da göstereyim. Bunlar 32 santim çapında. Fiyatları ise 499 lira. Evet, burada da şöyle yünlü terlikler var. Fiyatları 80 lira. Ve çocuk ev botları var. Fiyatları bunların da 85 lira. Evet, burada da şöyle leoparlı havuz tabanlı botlar. Fiyatları ise 239 lira. Evet, Pierre Cardin'in saç kurutma makinesi var. Fiyatı 999 lira. English Home'un teflon tabanlı makinesi var. Tost makinesi fiyatı ise 1899 lira. Braun markasının filtre kahve makinesi var. Fiyatları ise 2399 lira. Ve Akel markasının katmer sacı var. Fiyatı 1200 lira. Termostatlı yuvarlak fırınlar fiyatları 1799 lira. Evet, taraftarlı şöyle lisanslı kırlentler var. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Galatasaray şu anda bitmiş. Fiyatları 159 lira ve sofra bezi var. Bunlar da şöyle 140'a 140 santim, fiyatı 59 lira 50 kuruş ve koltuk örtüleri var. Fiyatları ise ne kadarmış? Saçaklı olanlar 300 lira, saçaksız olanlar 159 lira fiyatları. Evet, English Home markasının şöyle lastikli çarşafları var. Böyle farklı renk seçenekleri var. Fiyatları çift kişinin fiyatı 349 lira. Tek kişiliğin fiyatı ise 259 lira ve lisanslı şöyle havlular var. Fiyatları ise 99 lira 50 kuruştan 70 liraya düşmüş ve lastikli şöyle yastık kılıfları var. Onları da göstereyim. Şöyle fiyatları ise bunların da 65 lira. Ve burada banyo havluları var. Set saçaklı oluyor bunlar da. Fiyatları 179 lira. Evet, English Home'un şöyle pamuklu battaniyeleri var. Tek kişilik ve çift kişilik olarak. Tek kişinin fiyatı 359 lira. Tek kişilik, çift kişilik de 429 lira. Bunlar da şöyle battaniyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.